Günaydın, iyi sabahlar. Bu sabah yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Öğretmenimiz Banu Hanım'ın gününü kutluyoruz bugün.
Teşekkür ederim.
Redwoods'a gideceğiz birazdan. Önce kahvaltı ediyoruz. Banu Hanım, nasılsınız? Güzel mi yollar?
Çok güzel.
Yol boyu böyleyiz kaç gündür. Redwood National Park'a gidiyoruz. Şuralarda bir yerlerdeyiz. U S yüz on bir North.
Giant ağaçları görmeye gidiyoruz.
Evet, kocaman kırmızı ağaçları göreceğiz.
Gold Rush Jewelry.
Harika bir town ya. Şuraya bak, real estate. Courthouse. Mahkeme binası. Birdenbire sise girdik. Yol boyu birçok yerde böyle yol çalışması oluyor. Tek şeride düşüyor. Bakalım, bekliyoruz. Saatlerimiz bire yirmi var. Dağlardan indik gene. Redwood Milli Parkı'na geldik. Information Center'ımız var. Bir bilgi alacağız buradan. Redwood National State Park'tayız. California.
thirty minutes, and then right here, just after the overlook, is where you'll have the gate, and it'll tell you, you'll have the code.
Bah. Efsane bir orman.
Bilmiyorum ben kimle dediğini. Ana. Oha. Buna bakar mısın? Pardon.
Nasıl?
Uuu.
Kucakla bakayım, kucaklayabiliyor musunuz mu?
Ha?
Kucakla bakayım.
Bakayım. Uçur. <laughs> Toprak. Gel aynı.
Ay şuna bak ya.
Anne örümcek geliyor. Vallahi ama.
Arkadaş resmen jungle ya. Şuraya bak. Yap yap. Yap yap yap. Ağaçlar gökyüzüne değiyor sanki.
Büyük şunlar. Şuna bak. Arada da yavrular var. Evet. Ya. Ha? Ben şuraya duracağım da benim bir fotoğrafımı çek. Aa, oradan çek, ne kadar büyük olduğu anlaşılsın hayatım.
Tamam canım, hadi git bakalım.
Oradan çek, şurada duracağım. Tamam mı?
<laughs> Ay şuna bak ya.
Küçük de alabilirsin, problem yok. Evet. Nasıl, anlatın bakalım.
Güzel, çok güzel ya. Efsane yani.
Vallahi.
Yani değdi o kadar yola.
Değil mi?
Evet, Amerika'nın bir ucuna geldik ama
Kesinlikle. Başka ağaç mı onlar?
bilmem. Probably.
Çok güzel. Ama bir tane sana bak paylaşmak için, senin için şuraya bir tane fotoğrafını çekeyim.
Excuse me.
Anne bu gözünü bilmiyorsun. Aa.
Bu ağaçlar kaç yıllık acaba? Kaç bin yıllıktır?
Şeydeki görevli söylemişti. iki bin yıllık ağaçlar varmış.
iki bin.
Bazı bölgeleri göstermişti.
Vay arkadaş ya.
Ha.
Normal yani. Yalnız bu bana Jurassic World'daki Jurassic Park filmlerindeki sanki her an raptorlar aradan çıkacak, bizi kapacakmış gibi geliyor.
Olabilir valla.
Toprak yok zaten. Ne oldu acaba? Toprak gitti.
Şey değil de. Geçebilirsin ama fotoğrafı görebilirsin. Problem yok.
Çok güzel ya.
Bak tuvalet yapmışlar buraya. Lan!
Ne oldu bu?
Bir şey izliyor.
Evet, orada biri var. Kim var orada içeride?
What the heck?
Ben de buradayım. Ben ömrü hayatımda böyle bir yer görmedim.
Evet. Ben de.
Yok yani böyle ağaçlar, bilmiyorum. Ben hiç böyle bir şey görmedim. İyi ki de geldik.
Kesinlikle.
Teşekkür ederiz Banucuğum, bizi buralara kadar getirdin.
Ben bir şey yapmadım ya. Fikir toprağındı. Bu Apes filmi vardı. Onu izlemiştik.
Maymunlar değil mi?
Oradaki evet şeyden çıkıp kaçıp ormana geliyorlardı. Köprüden geçiyorlardı. San Francisco'daki köprüden.
Buraya mı geliyorlar da ipler?
Evet, tepelere.
Toprak burada olabilirler mi?
Evet, şuradalar hemen. Kafamızı. Hemen şuradalar.
Evet.
Atlayacaklar.
Gökyüzüne bakın, oralardan zıplıyorlar abi.
Saldıracaklar. Evet. Park Headquarters. Oradan bir nokta iki diyor.
bir nokta iki mil geldik şu ana kadar çocuklar. Şimdi buradan Big Tree'ye dönüyoruz. Oradan da arabaya geri gideceğiz.
Ya denemedim diyor ya.
Amerika'da tatile çıkınca yemek her zaman bizim için problem olmaya başlıyor. Çünkü sürekli fast food ye, hamburger ye, pizza ye. Şimdi çocuklarla akşam yemeğinde ne yiyeceğimizin kararını vermeye çalışıyoruz. Ben diyorum ki çorba olsun.
Oh!
Po, Vietnam.
Oh!
Vietnam çorbası olsun.
Oh!
Po yiyelim.
Ya.
Bu arkadaşlar bir pizza isteyen var.
Ya da ramen. Ya da ramyon.
Ramyen değil, ramen.
Ramyon da var. O ramyon, aa, ramen ama Korean.
Ramyon kamyon. Ha pardon, özür dilerim. Ramyon var, doğru. İyi bakalım.
Şöyle gidiyoruz az ileride köşede.
İşte buradayız.
Ağacın yüksekliği seksen yedi nokta iki metre. Yarıçapı yedi nokta iki metreymiş. Arkadaş. bin beş yüz yıl yaşında olduğu tahmin ediliyormuş. Yoy yoy yoy. Big Tree'yi de gördük. Arabaya geri dönüyoruz. Güzel ailem.
Çok güzel yerdeyiz. Siz de gelin.
Hadi geç bakalım şöyle. Şunun önüne bir geç. Ne kadar büyük olduğunu görelim. Irmak bir gidip kucaklasana bakayım nasıl kucaklayacağım.
Aa, örümcek ağı var.
Ya sarıl işte. That's it. <laughs> Çok iyi ya. Oy oy. Güzeldi. Ne kadar sürdü? Hemen hemen bir saat sürdü mü yürüyüşümüz bana?
Evet galiba.
Şimdi de aşağıda şelaleler var. Şelalelere geldik. Kara ayı varmış bakın burada. Sakin olun diyor. Çocukları hemen alın diyor. Falan filan. Sakın koşmayın diyor. Etrafta ayılara dikkat tabelaları var. Bakalım karşımıza bir ayı çıkacak mı? Oh. Buralara gelirseniz katlı bir şeyler giyin. Kolayca çıkarıp giyersiniz. Bir de ayakkabılar önemli. Kararmaya başladı. Güneş gidiyor. Saat aslında üç ama orman içinde karanlık kendini gösteriyor. Bu yol daha devam ediyor patika. Ama biz buradan geri döneceğiz. Bu kadar yeter bize.
Canım ailem.
E, Yosemite'den sonra biraz küçük geldi ama olsun.
Evet, Yosemite'den sonra bu şelale bize biraz tırt geldi ama orman güzel.
<laughs>
Buradaydık efendim, buraya çıktık.
Birdland.
Gelmişken şunu da görmüş oldum. Ayı böğürtlenim mi? Ayılar bunları tırtıklıyordur bence gelip. Redwood Creek Overlook'tayız. iki bin yüz feet. Manzara efsane. Çok güzel.
It's called You Were Here Poetry.
Gördüğünüz yerleri burada. Yani şöyle ufuk çizgisi. İnternetten rezervasyon yaptık. Buraya sadece şifreyle girilebiliyor. Bugünün şifresi seksen iki yirmi dokuz. Evet, kapıyı açıyorum. Sonra da kilitleyeceğiz. İşte tall trees. Yay, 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 yay. Vay, bu elemanın araba da efsaneymiş. Hadi bakalım. Birazcık da burada yürüyelim bakalım. Pap, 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 pap. Trail goes to bicycles. Ondan bisikletleri alamamışlar yazık.
Hı hı.
Biz de şöyle burayı da birazcık yürüyelim bakalım.
Şu ağaçların uzunluğuna bak.
Bir dakika, şunun dibinden çekeceğim şunu. Kamerayla eminim anlaşılmıyordur ama ne kadar uzun oldu.
Dikkat et.
Abo, gökyüzüne gidiyor. Yürü yürü bitmiyor. Ayaklarımıza kadar su halde.
Gerçekten çok uzun ağaçlar. Dedikleri kadar, ismi kadar varmış.
Yani videoda ve fotoğraflarda belki anlaşılmayacaktır ama çok yüksek yani. Çok yorulduk. Sabahın köründen beri ayaktayız. Artık otele geçme zamanı. Herhalde yine bir üç üç buçuk saat yolumuz var. Geç saatte otelde olacağız. Günü de Tall Trees'de kapatıyoruz dostlar.
Ortam bu. Saatlerimiz beşe beş var. Şimdi oteli güncelledik. Üç buçuk saat otele araba süreceğiz. Biz böyleyiz gençler, kısıtlı zamanda oradan oraya, oradan oraya birçok yeri görmeye çalışıyoruz. Çok güzelmiş.